Oyun kralından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Mehmet'le birlikte son videomuz artık aramızdan ayrılıyor. Belki bir daha görüşürüz. YouTube kanalımızı büyütmek için. Mehmet, tekrar hoş geldin ve görüşürüz.
Hoş bulduk. Bay bay.
Arkadaşlar, son video. Mehmet size son kez görüşürüz demek istedi. Mehmet'le bir sürü video çektik. Hatta silinenler bile oldu. Çok iyi arkadaş olmuştuk. Ama vakit doldu, artık gidiyor. Ayrılık vakti geldi. Şimdi Mehmet'e bütün hiçbir şey yok şu an. Hepsi bana attı kullanırız diye. Allah razı olsun. Şu anda size göstereceğim chestlerini. Ben oradan hiçbir şey almayacağım. Mehmet bir daha gelirse yeri olduğunu bilsin diye. Bura benim. Şurası arkadaşlar. Ben burayı sandık odası yapmayı planlıyorum. Böyle duracak. Şu eşyalar onun. Şu eşyalar onun. Ve en önemlisi de şu eşyalar onun. Bir de şu eşyalar da onun. Şu iki tane balta ve kılıç benim. Belki bir daha buluşuruz. YouTube kanalımıza bir daha video çekeriz. Kardeşim, hoşça kal. Bay bay. Çok üzülüyorum arkadaşlar.